Ya spor yapmak istiyorsunuz ama hangi kas nasıl çalışır bilmiyorsunuz. Heh, işte hangi kasın hangi hareketle geliştiğini gösteren muazzam bir site var.
Şimdi bu sitenin adı musclewiki.com. Google'a yazıp da bulabilirsiniz. Siteye girdiğimizde karşımıza insan vücudu çıkıyor. Merak etmeyin, siteyi tamamen Türkçe olarak kullanabiliyorsunuz. Buraya girdikten sonra cinsiyetinizi seçip geliştirmek istediğiniz kasın üzerine tıklıyorsunuz. Mesela ben göğüs kası yapmak istiyorum. Hemen tıkladım, karşıma hem video olarak hem de açıklamalı bir şekilde göğüs kasımı en iyi şekilde nasıl geliştireceğimi anlatan program çıktı. Vücudumuzda bulunan tüm kaslar için bu programlara erişebiliyoruz. Mesela kol kasına yani bisepse tıkladığım zaman da bana bisepsimi büyütecek egzersizleri gösterdi. Geldik sitenin en sevdiğim kısmına. Burada antrenman üretici diye bir seçenek var. Buna tıklayıp sizden istediği sorulara cevap veriyorsunuz. İşte burada hangi aletleri kullanabilirim, vücut ağırlığımla mı yapacağım, kilo mu vereceğim, güç mü kazanacağım, kas mı yapacağım ya da acemi, orta ve ileri düzey seçenekleri var. Bunları belirleyip vücudumuzda da geliştirmek istediğimiz kasları seçtiğimiz zaman bize o kasların seçili olduğu karma bir program hazırlıyor. E sen de bunları düzenli olarak uygulayıp kas yapıyorsun ya da kilo veriyorsun. Ve gerçekten bunları optimum şekilde hazırlıyor.
Bunu kaybetmemek için kesin kaydet ve spor yapan ya da yapmayı düşünen bir arkadaşına gönder. O da bunu öğrensin. Yarın görüşürüz.